Kolay gelsin bacım. Kemal yok mu?
Yok, bugün ben bakıyorum. Buyur.
Ben dükkana yumurta veriyorum da. Bugün de ödeme günü. Sağ olsun Kemal 2 haftadır sallıyor. Bugün vereceğim demişti.
Vallahi kardeş, gel bak istiyorsan. Kasada 5 kuruş yok. Bu ara elimiz biraz sıkışık. Biraz idare ediver bizi. Ben söylerim, en kısa zamanda verir borcunu.
Olmuyor ama bacım böyle. Kocana söyle param versin. İkinciye getirtmesin beni buraya.
Tamam, söylerim. Hep senin yüzünden.
Neyse bizim şapşik Meral yere düştü. Sonra tabii herkes sese uyandı yani. Ondan sonra bizi içeri aldılar Edoş.
Sonrasında Feride Hanım Toprak Hoca'ya tuzlu kahve içirdi.
Ay deme sahi mi?
Oo, afiyet olsun Eylül Hanım. Bizi ateşlere at, kendin burada keyif çat. Oh ne ala.
Anne?
Anne deme bana. Aç kaldık aç. Ekmeğimizden olduk senin yüzünden. Senin iftiran yüzünden dükkan bile çalışmıyor artık. Ne yapalım? Dilenelim mi? Bunu mu istiyorsun sen?
Anne yapma şunu artık. Bana eziyet etme.
Sen de şikayetini geri çek o zaman. Yandık bittik mahvolduk diyorum sana.
Vazgeçmeyeceğim. Senin o kocan yaptıklarının cezasını çekecek.
Ne yapalım? Dilenelim mi? Ha? Dilenelim mi? Tamam. Yürü kız. Al şunları kızım. Geç yol kenarına, arabalar durdukça satarsın.
Aa, delirmiş bu kadın.
Anne sen ne yapıyorsun ya? Büşra dur. Ablacığım gel buraya, hiçbir şey satmayacaksın.
Sana ne be? Akşam yiyeceğini sen mi vereceksin? Büşra dediğimi yap.
Anne saçmalama. Çocuğun da mı psikolojisini bozacaksın?
Aç kalınca da bozulacak. Öyle daha mı iyi? Ekmek paramız için dileniyoruz. Ne yapalım? Allah rızası için bir sadaka.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Anne bak lütfen kalk. Yapma böyle hadi.
Bırak.
Anne bak böyle olmaz. Kalk ne olur kalk.
Bırak.
Ya Mesude teyze lütfen kalk, bak kız çok üzülüyor.
Üzülsün. Hep o mu üzecek bizi? Biraz da o üzülsün.
Ya Mesude teyze, bence sen şu an kendinde değilsin. Gel bak içeri gidelim. Bir çay koyalım, sakince konuşalım, oldu mu? Hadi.
Ben son derece kendimdeyim. Para verecekseniz verin, vermeyecekseniz çekilin önümden. Allah rızası için bir sadaka. Çoluğum çocuğum aç ne olur. Allah rızası için bir sadaka.
Anne yapma ne olur kalk artık hadi anne hadi.
Bırak.
Büşra gel buraya. Gel buraya bırak şunu da. Anne. Ya inat etme ne olur hadi.
Ağlama yavrum ağlama. Bak şimdi onun hakkından gelecekler. Ha? Ha? Ha geldiler zabıtalar.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Buyurun efendim buyurun, işte bu kadın.
Bu çocuğu sen mi dilendiriyorsun?
Evet. Açız biz. Dilenmekten başka çaremiz yok.
Kalk hanım, derdini karakolda anlatırsın.
Kalkmam.
Hanım, zorluk çıkarma. Kalk hadi.
Kalkmam dedim. Bırakın. Bırakın. Bırakın dedim.
Anne.
Bırakın beni.
Anne.
Bırakın.
Yürü.
Bırakın. Allah seni kahretsin Eylül. Halime bak. Sana hakkımı helal etmiyor.
Anne. Büşra. Abla. Büşra ablacığım korkma.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.